Ve Fenerbahçeli gazeteci Ahmet Konanç taraftarları heyecanlandıracak bilgileri bir bir aktardı. Talisca, Osterwolde, İrfan Can Kahveci, Szymanski ve Osayi Samuel transfer gelişmeleri gelirken Fred için özel adam da İstanbul'a getirildi. Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Ahmet Konanç'ın özel haberlerine göre Talisca için Acun Ilıcalı yeniden çalışma içerisinde. İrfan Can'ın menajeri çarşamba günü kulübe çağrıldığında imza için evet demiş. Osayi menajersiz Branco ile görüştü. İyi bir zamla o da kalmayı çok istiyor. Yeni sol bek için bazı menajerlere yetki verildi. Ayrıca Acun Ilıcalı gelecek hafta Merih Demiral'la görüşecek. Ara transfer dönemi için milli stoperi kadroya katma çabası var. Görüşmenin Alanya'da olması bekleniyor. Merih oraya gelecekmiş. Geçen sezon sonunda Szymanski'ye 22 milyon euroluk teklif geldi. Ancak sükse yaptığı o dönem satılsa, üstelik Avrupa Şampiyonası öncesi herkes bedava gitti derdi. Sonra turnuva kötü geçince teklifler kesildi. Ocak'ta da gideceğini sanmam ama Fenerbahçe hem 8 hem de 10 oynayan birini arıyor. Bu arada Kanarya Osayi ile son görüşmede menajerini aradan çıkardı. Branco Osayi ile birkaç gün önce baş başa görüştü. Söz konusu menajer bir başka Türk kulübüyle yakınlaşma içine girdi. Osayi ise kalmak istiyor ancak ciddi zam bekliyor. Fenerbahçe zam yapacak. Süreç olumlu. Ve Acun Ilıcalı, Jayden Oosterwolde'yi isteyen kulüplere 20 milyon eurodan aşağı tekliflerle gelecekseniz boşuna gelmeyin cevabını veriyor konuşmasına Ahmet Konanç. Daha yeni 30 milyon euro denildi isteyen kulüplere. Hatta yaklaşanlar bile var paylaşımlarında bulundu ve Fred'den de sakatlanmamak için özel hamle geldi. Fenerbahçe'nin Brezilyalı süperstarı Fred, 2023-24 sezonunda yaşadığı sakatlıklar nedeniyle tüm kulvarlarda tam 14 maç kaçırmıştı. Bu sezon sakatlık sorunu yaşamak istemeyen Fred işi sıkı tutuyor. Sözcü'de yer alan habere göre Fred daha önce İngiltere'de birlikte çalıştığı bireysel hocasını İstanbul'a getirdi. Brezilyalı Yıldız'ın bireysel antrenörü takım idmanlarının yanı sıra oyuncuya güçlendirme çalışmaları uyguluyor ve kardiyo egzersizleriyle sakatlık önleyici antrenmanlar yaptırıyor. Umarız Fred de bunun faydasını görür ve maç kaçırmadan sezonu sağlıklı bir şekilde tamamlar.